Öğrenmenin yaşı kesinlikle yok. Muhakkak okusunlar.
68 yaşında liseye başladı. Mezun olmak için gün sayıyor.
Hep söylerler öğrenmenin yaşı yok diye, işte onlardan birisi de Yaşar Usta. Gündüzleri otomobil tamir ederken 72 yaşında akşamları liseye gidip meslek okulundan mezun olmak için sınıfta ter döküyor.
1950 doğumluyum, 72 yaşındayım. Ortaokul mezunuyum. Sonradan işte meslek lisesi son sınıfındayım şu anda. Bunu takip ediyordum. Hani fırsat kolluyordum daha doğrusu. Fırsatını buldum ve hemen kayıt oldum. Bayağı mutluyum. Özgüvenim daha da gelişti. Daha da ileriye doğru gideceğim.
Yaşar Karapençe 72 yaşında. Küçük yaşta oto tamirciliğine başladı. Bu nedenle öğrenimini tamamlayamadı. Ortaokulu açıktan bitirdikten sonra sıra liseye geldi. 68 yaşında mesleki eğitim merkezine kaydoldu.
Okulda genelde matematik dersi görüyoruz. Gayet iyi geçiyor. Hocalarımız gayet iyi, anlayışlı, tecrübeli. Bize çok faydası oluyor. Gündüzleri işime devam ediyorum. Akşamları da fırsat buldukça hem online takip ediyorum ve ders çalışıyorum. Ödevlerimi yapıyorum.
Karapençe'nin lise diploması aldıktan sonra bir de hedefi var.
Üniversite sınavını kazanmak, otomotiv öğretmenliği. Gençlere tavsiyem okumaları, bilhassa meslek liselerini ve teknik üniversitelere gitmelerini tavsiye ediyorum.